Neye bakıyorsun lan Allah'ın delisi?
Serhat dün geceden beri hiç uyumadı ya. Öyle oturuyor orada.
Yapma ya.
Şş. Bana bak lan. Oğlum bu Merve bununla konuştu, aklını karıştırdı olmasın lan. Hem bu Topçuoğlu'nu öldürmekten vazgeçerse.
Vallahi olur mu olur ya.
Ha. Ne yapalım biz her türlü hazırlanalım.
O halde beni en iyi anlayacak insan sensin. O masada resmi duran da benim oğlum, senin öldürdüğün oğlum.
İşte o yüzden seni öldüremiyorum ya. Başka çocukların olduğu için. Sen de baba olduğun için.
Ölenleri geri getiremeyiz Serhat. Ama güçlerimizi birleştirirsek...
Böyle bir şey olmayacak. Bir sefer beraber savaştık. Onun dışında değişen hiçbir şey yok. Sen benim düşmanımsın. Her zaman öyle kalacaksın.
Merve için değil mi? Onun için yaptın her şeyi.
Onun çocuğu için yaşaması gerekiyor. Onun hayatını tehlikeye atmaktan vazgeç artık. Köşene çekil.
Baba, ben düşündüm ki Serhatlar buraya geldiğinde belki sen burada olmasan daha iyi. Biz kanımızın son damlasına kadar vuruşuruz. Ama bir terslik halinde.
İçimde zerre kadar ölüm korkusu yok Fatih.
Geçmişte de beni öldürmek isteyenler oldu. Gençken arkamı kollayarak gezerdim hep. Ama sonra bunların masal olduğunu anladım. Bugüne kadar para için yaşamadım ben. Para için de ölmem. Bizim gibi adamlar isimleri için yaşarlar. Bu yüzden de duramazlar. Durmak ölmektir bizim için.
Serhat, hazırsan gidelim. Hadi. Gidip bitirelim şu işi.
Abla ne olduğunu söyleyecek misin artık?
Sen uyandın mı? Günaydın.
Ya geceden beri ayaktasın, ne oluyor? Umut'u da getirmişsin buraya. Çocuk mahvoldu burada.
Artık çocuğumun nerede güvende olduğunu bilmiyorum ki Burak. O yüzden yanımda taşıyorum.
Abla, ne olduğunu söyler misin artık?
Ne yapacağım bilmiyorum Burak. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Kafadan dalıyoruz.
Abicim bir durun ya. En azından kapıyı sessiz sedasız halledelim.
Hadi bakalım. Göster numaranı o zaman.
Siz arka kapıyı alın. Eve kimse girmeyecek. Baba, Allah'ını seviyorsan durma burada.
Git işini yap Fatih. Git dedim.
Dadaylı, beni koru. Ben arka kapıdan gireceğim. Tamam.
Topçuoğlu! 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 Sana kefenini hazırla demiştim.
Ben de sana buyur gel demiştim.
Ölmeyi sen istedin. Bunu çoktan hak ettin.
Ben hayatta en çok ne istedim biliyor musun Serhat? Birazcık huzur. Bana bunu verecek olanın önüne bütün servetimi sererdim. Sırf rahatsız edilmemek için. Ama olmadı. Bugüne kadar böyle yaşadım. Şimdi de ölmeye hazırım.
Kelime-i şehadet getir.
Serhat yapma.
Git buradan.
Serhat. Sana yalvarıyorum, bırak o silahı.
Senin baban kötü bir adam Merve. Yaşamasına müsaade edersem asla durmayacak, anlamadın mı?
Biliyorum. Ama o benim babam. Çocuğumun dedesi.
Bir zamanlar ben de bir babaydım. Senin baban benim çocuğumun ölüm emrini vermeden önce ben de babaydım.
Sen hala bir babasın. Bir çocuğun var Serhat. Bizim çocuğumuz. Umut. Umut senin oğlun Serhat.